Merhabalar, ben bugün size daha önce bahsettiğim preeklempsi yani gebelik zehirlenmesinin tedavisiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Preeklamptik gebeleri yani preeklempsi gebelik zehirlenmesi olan gebeler genellikle hastanede yatış verilerek takip edilir. Ancak nadiren hafif preeklempsisi mevcutsa hastanın acil durumları fark edip etmeyeceği ve e, hastaneye ulaşma süresi göz önüne alınarak yakın evden de yakın takip edilebilir. Sıkı tansiyon takibi mutlaka gereklidir. Gerekli durumlarda antihipertansif yani tansiyon ilaçları mutlaka başlanır. Bebeğin akciğer gelişimi için anneye steroid enjeksiyonu yapılması gerekebilir. Bazı durumlarda annede nöbet gelişimini engellemek ve bebeği prematüritenin bazı olumsuz sonuçlarından korumak için magnezyum tedavisi başlanabilir. Gerekli kan testleri ve idrardaki protein oranı hastalığın ağırlığına, gebelik haftasına göre uygun aralıklarla takip edilir. Bebeğin iyilik hali, büyüme takibi, kan akımları, amniyon sıvısının miktarı ultrasonografi ile değerlendirilir. Ayrıca bebeğin iyilik hali için de N S T yakından takip edilir. Preeklamptik annenin bebek hareketlerini takip etmesi tansiyon takibiyle birlikte çok önemlidir. Bebeğin hareketli olması iyilik halinin en önemli göstergelerinden biridir. Preeklempsinin asıl tedavisi doğumdur. Hafif preeklempsi bulguları mevcutsa bebeğin doğması için uygun zamana kadar anne ve bebeğin iyilik hali gözetilerek uygun tedavilere ve yakın takibe alınabilir. Genellikle hafif gebelik zehirlenmelerinde otuz yedinci hafta gebelik haftasına kadar bekleme olasılığı yüksekken ağır preeklempsi durumunda erken doğum yaptırılması gerekebilir. Doğumun şekli hastalığın ağırlığına, gebeliğin haftasına, anne ve bebeğin durumuna göre karar verilir. Erken teşhis ve takip çok önemli olduğu için tansiyon takibinizi aksatmayın. Kontrollerinize düzenli gidin. Sağlıklı kalın, iyi günler.